Aman oğlum ben de kar doksan sekiz niye sıkmıyor diyor, mermi bitmiş. Aa, öldüm.
Ilgın benim üstüme zıplasana sürekli, sana bir havada kafa atayım amına.
Ayıp diyorsun, o benden sorulur, gel amanım.
Üf.
Odaya çekildi.
Aleykümselam.
Odaya çekildi. Odaya giriş yapıldı.
Odaya çekildi, çekildi, giriş yapıldı, çekildi, yapıldı, yapıldı.
Odaya odaya giriş odaya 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 giriş odaya giriş odaya çekildi.
Ne oluyor lan? Üf.
Ne taraması oğlum, tek tek sıkıyorum. Ma Masum saniyede üç tane vuruyor. Öf bu ne ya? Quick ne amına koyayım? Kim çıkarttı bunu amına?
Odaya çekildi. Odaya çekildi. Odaya çekildi. Odaya çekildi. Odaya giriş yapıldı.
Amına koyayım ya.
Kanka ne oluyor? Ne oluyor?
Para. <laughs> Para. Para. Yılmaz abi. <laughs> Duruyor aşağı atıyor.
İçerim bunu ha.
Delirmiş bağlı mı amına?
Odaya çekildi.
Oo. Oğlum ya. Bir şey söyleyeceğim.
Odaya giriş yapıldı.
Arka
Odaya çekildi.
Odaya giriş yapıldı.
Kim atıyor beni?
Odaya çekildi.
Panel. T S panelden Yılmaz abi atıyor. Amına koyayım makaraya.
Odaya giriş yapıldı.
Lan
T S panelinden atıyor Yılmaz abi.
kim atıyor usta?
<laughs> T S panelden Yılmaz abi atıyor.
Abi sikeceğim, tarayıp durmayın amına koyayım.
T S panelden Yılmaz abi atıyor.
Yılmaz abi daha iki değil mi?
Hmm.
On şey Minecraft.
Aa.
Tarıyorum piç tarıyorum.
Taramadım lan.
Taradım.
Ben abi vuramıyorum oğlum. Bu ne? Quick neymiş ya? Bir de bu çıktı amına. Oğlum benim mermi otomatik iki tane atıyor amına.
Aa.
Gelin yeşilde oynayalım aga ya. Açık çok saçma.
Gelin hadi yeşile dön. Dön yeşile.
Uy ya.
Kapat onu yarram, kapat.
Siktir git ya.
Sen öyle hayatta Zahit oynayamazsın.
Siktir ya. Zıplayıp shift'e basmayan da ne bileyim amına koyayım.
Oğlum Zahit değil quick amına koyayım. Zahit de babam da vurur amına koyayım ya.
Kim o tarayan? Amına koyayım yanındayım bir saattir vuramıyor bir de tarıyor amına koyayım. O be amına.
Bacağı sıktın.
Vallahi sadece sıkmadım.
Vallahi bacağı sıktın.
Lan hileyi nasıl açayım? Mal mısın? Ümit'e sor amına koyayım.
Ha doğru. Oğlum niye tarıyorsun?
Oğlum siz tarıyorsunuz. Bak bak bak.
Kim tarıyor oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum yara?
<laughs> Yaram. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum sen quick attım sana.
Ya basma yarram. Oo.
Uy. Sen demedin mi oğlum üstüme zıplayın diye?
Ya ben bu vuruşları izleyeceğim ya. Ben bu vuruşları izleyeceğim Ümit.
Şimdi vuramam ki amına. Abo.
Ay ama efsane vurdum bebeğim. Şu zayıfı bana atsana Ümit. Sen de amına koyayım ya. Sağ sende, sol bende. Aa!
Uzun tutuyorsunuz amına koyayım, bir de aa diyor.
Ama efsane vurdum ya.
Öldün amına koyayım, çık. Çık.
Ağla yarla yarra yarra yarram.
Pembe amına koyayım.
Kanka basmayın da bak biz geri kalıyoruz ya, basmayın oraya işte. Abi ya yapma şunu.
Arada arada olur öyle şakalar, olur öyle arada. Oha, sesi buraya geldi amına.
Şakanın da senin de amına koyayım.
Aha, ölmen lazım, kafa yedin.
Aa.
İzle amına koyayım, siz daha quick, quick oynamayı bilmiyorsunuz.
Oo çok çok fena vurdum lan seni. Sus ve otur ağla amına. Bugün efsane vuruşlar geliyor kanka.
Oğlum tarıyorsun amına koyayım ya.
Oğlum biri kafayı yiyor, ölmüyor amına. Oğlum Matrix ölümsüzlük mü açtın lan?
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Videoda olduğunu söyle.
Videodaydım. <laughs> Vallahi videodaydım. İzlemek istiyor musunuz? He? Şşş. Hasan, <laughs> Hasan.
Sustular amına.
Hasan izlemek istiyor mu Hasan?
Ya. Götün kalkmasın piç.
Aga, aga ben daha ne yaptım?
Oha, git lan şuradan. Kapat onu.
Ben daha ne yaptım?
Bir dakika amına koyayım. Bir
Oo hile
Bacağı sıkın.
dakika, bir dakika.
hile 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 hile.
Tamam bu videoyu izleyeceğim, dur. Bu videoyu izleyeceğim. Hadi.
Bir dakika.
Hile hile kesin kesinlikle.
Hadi bir dakika bir dakika bir dakika. Video bir dakika çıkın çıkın, ben videoyu izleyeceğim. Merak ettim.
Ya Kerem yapma şunu ya.
Dur dur ben videoyu izleyeceğim. Videoyu izleyeceğim kanka, çok merak ettim. Videoyu çok merak ettim şu an. Videoyu izleyecek, videoyu gel. Gel çık.
Bir dakika oğlum. Bir dakika.
Ben ben videoyu izleyeceğim.
Var mı? Yok.
Bir dakika bir dakika video alıyorum bir dakika.
Aga ben de şu videoları çıkartayım ya. Çok fena vurdum ya.